Ara, hemen ara. Aşkım, günaydın.
Günaydın. Neredesin? İş görüşmesine mi gittin? Niye benim bundan haberim yok? Ha. Anladım. Anladım. Tamam. Ee, biz kahvaltıya beklemiyoruz o zaman seni. Tamam. Başarılar diliyorum. Öptüm ben. Bir lojistik şirketine başvurmuştu da iş görüşmesi için çok erken bir saate randevu vermişler. Bu da uyandırmayayım şimdi sizi dedim diyor.
Hayırlısı olsun.
Ya ben oylum kapıya geldiğinde bebeği siz sakladınız dediğimde dedim ki... yazık ya kıza, herhalde acıdan kafayı yemiş, neler düşünüyor dedim. Kız haklı çıktı ya teyze. Sen bebeği nasıl kaçırırsın?
Sanki el alemin bebeği. Benim de torunum o. Benim de torunum, benim. Başında mükemmel bir doktor var. Yedi yirmi dört saat hemşire var. Bebeğe çok iyi bakıyorlar. Hiç merak etme sen.
Sen ne diyorsun ya? Sen bir anneyi bebeğinden nasıl ayırabilirsin? Ne hakkın var ya, kızı gördün. Gece yarısı gelmiş, kız perişan yanla ya bebeğini arıyor ya. Mahvolmuş kız. Hiç mi vicdanı yok senin? Ha? Sen de bir annesin. Kalpsiz misin sen?
Kalpsiz miyim? Evet. Kalpsizim. Benim kalbim o hastanenin yoğun bakım odasında şu an. Makinalara bağlı. Oğlumla birlikte orada bıraktım ben kalbimi.
Ben seni anlamıyor muyum zannediyorsun ya? Ha? Seni de anlıyorum. Acını da anlıyorum tabii ki. Ama...
Sen niye oylumun tarafındasın? Gerçeği gör oğlum, gerçeği. Behram'a bir şey olursa oylumla annesi bize o bebeği bir daha asla göstermezler. Bize mi bırakacaklar sanıyorsun?
Ya sen de bebeğin babaannesisin.
Senin dünyadan haberin yok. Behram sana ışıltılı bir aşk anlatmış. Sen de inanmışsın. O iş öyle değil.
Oylum Behram'ı sevmiyordu, istemiyordu. Hele o Güzide denen annesi hiç.
Tamam, niye evlendiler o zaman?
Çünkü benim oğlum istediğini alır. Behram'ın oğlu bu sülaledeki son Dicleli. Ve bana Behram'dan kalan tek şey. Ya oylumlu annesi torunumu alıp Amerika'ya kaçırırlarsa? Daha önce yapmışlardı bir kere. Ne yaparım ben? Nerede ararım? Nerede bulurum torunumu?
Allah'ını seversen teyze sen bana ne anlatıyorsun ya? Bunun yolu bir anneyi bebeğinden ayırmak mı? Böyle mi yapacaksın bunu?
Anla artık yeğen, anla. Behram'a bir şey olursa oylumla annesi bu bebeği bize asla göstermeyecek.
Ya tamam, onu o zaman düşünürüz diyorum işte. Lütfen oğlumu arayıp bebek bizde der misin?
Ölürüm de aramam.
Öyle mi? Tamam, ben ararım o zaman. Teyze bak sen de çok iyi biliyorsun ki Behram benim kardeşim. Bu hayatta onun için her şeyi yaparım. Ama beni bu vicdansızlığa ortak etme. Bunu yapmak mecburiyetinde bırakma beni ya.
Kahraman sen oylumdan yana mısın? Benden yana mısın?
Can bebekten yanayım.
Can değil. Can da neymiş? Can değil. Berhan. Benim torunumun adı Berhan. Herkes yaşar. Oylum da yaşar. Berhan'ımı kendi ellerimle toprağa verdiğimde bir daha asla nefes almayacağım sanmıştım. Ben de öleyim dedim. Beni de oğlumun yanına, oğlum mezarına diri diri gömsünler dedim. Beni ne yaşattı biliyor musun? Behram'a hamile olduğumu öğrenmek. Yeniden hayata tutundum. Oylum da tutunur. Başka biriyle evlenir, çocuk yapar. Berhan'ı unutur. Ama ben ne yaparım? Behram'ı da kaybedersem iki evladını toprağa vermiş bir anne olarak ben ne yaparım?
Ben buna göz yumamam.
Benim canım acımıyor mu sanıyorsun? Benim yüreğim kanıyor. Benim oğlum makinalara bağlı orada. Orada yatıyor benim oğlum.
Oli, Oli dayıcı bak sana ne yaptım. Bak, bak, bak şimdi bak. İspanyol omlet bak sen çok seversin. Uzat bakayım tabağını. Dayıcığım. Dayıcığım.
Oli?
Ya kötü bir şey mi yaptım abla ben şimdi ya? Boğazından iki lokma bir şey geçsin, morali yerine gelsin istedim sadece.
Biliyorum ablacığım, kötü bir şey yapmadın. Üzülme sen de. Hassas zamanlar geçiriyoruz. Yani biraz daha dikkat edelim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok tamam. Ya bebeğimizi bir daha göremezsem? Ya torunumu bana bir daha göstermezlerse?
Bir bizim ailemizi düşün, bir de o Oylum'un ailesine bak. Yapabilirler mi? Deneseler bile başarabilirler mi?
Nasıl yapacağız peki? O Güzide denen cadın bu işin peşini bırakmaz. Beni gazetelere verir. Davalar açar. Öyle ne kadar uğraşır ailemizle.
Tamam, gerek kalmayacak işte teyze. Bebek kaçırıldı hikayesini devam ettireceğiz.
Polisi ne yapacağız? Bebek kaçırıldı diye ev polis doldu.
Tamam iyi ya işte, polisler de şahit olur. Artık bu işi kimle hallettiysen ara şunları, durumu anlat. Hadi.
Alo Nevzat, beni iyi dinle. Hata istemiyorum.
Amirim.
Altı saat mi? Ya biraz makul olun. Altı saatte on milyon doları nasıl bulalım biz?
Koskoca Dicleli sülalesi altı saatte on milyon dolar bulamıyorsa kendini imha etsin o zaman.
Bulduğumuz kadarını ödesek?
Ee, sekiz saat olsun bari.
altı saat sonra on milyon doları kripto olarak hazırlıyorsunuz. Talimatlarımızı bekliyorsunuz. Bu kadar.
Alo. Alo.
Kapandı.
Tespit edebildiniz mi peki?
Maalesef çok kısa kestiler, profesyonel bir ekip belli.
Allah kahretsin. Nereden bulacağız teyze biz bu parayı ya?
Bir saniye, bir saniye. Bakın biz bu parayı vermenizi tavsiye etmiyoruz Kahraman Bey.
Ödemeyip de ne yapalım? Torunumuz ellerinde.
İşte tam da bu yüzden tavsiye etmiyoruz zaten Muhalle Hanım. Çünkü parayı aldıktan sonra bebeği size vermeyebilirler. Bakın sizi korkutmak istemem. Ama para hesaba geçtikten sonra bebekten kurtulmanın yollarını arayacaklardır.
Vallahi yapacak bir şey yok memur bey. Bu riski almak zorundayız artık biz.